Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlü irmik helvası tarifi vereceğim. Çok basit ve çok hafif bir tatlı. Bunun için 1 litre sütümüz var. 7 yemek kaşığı kadar irmiğimiz var. Ama tepeleme koymuyoruz arkadaşlar. Hafif böyle silkeleyerek 7 yemek kaşığı kadar irmik koyuyoruz. Ben 8 yemek kaşığı tepeleme şeker koyuyorum. 8-8,5 kaşık. Damak tadınıza göre siz 9 kaşık bile koyabilirsiniz. Tatlı seviyorsanız. Ve bu şekilde çırparak altını açıp pişirmeye başlıyoruz. Evet, yavaş yavaş koyulaşacak. Yavaş yavaş koyulaşmaya başlıyor, görüyorsunuz. Ben böyle ortadan kaynamaya başladığında 1-2 dakika kadar daha kaynatıp vanilyasını da koyup altını söndürüyorum. Hafif koyulaşması yeterli. Biraz kıvam alması yeterli oluyor. Altını söndürdükten sonra da bir çay kaşığı kadar yağ ekliyorum. Üzerinde sonradan çatlamalar, kırılmalar olmasın diye. Daha önceden bu şekilde ıslatmış olduğum tabağıma hazırlamış olduğum irmik helvasını döküyorum. Bu şekilde biraz soğumuş, dolapta soğuttuğum tatlımı ters çevirip sunuma hazırlayacağım. Yaklaşık 4-5 saat kadar ben dolapta beklettim. Kalıbımdan kolayca çıktı. Gördüğünüz gibi çok da kolay kesiliyor. Ne çok sert ne çok yumuşak bir tatlı oldu. Tam istediğim gibi. Üzerini siz kendi tercihinize göre süsleyebilirsiniz. Ben biraz Hindistan cevizi, biraz da çekilmiş cevizim vardı, üzerine serperek servis yapmak istedim.
Kıvamını da görmenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi ne sert ne yumuşak. Çok lezzetli oldu. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Tek derdiniz akşama ne pişireceğiniz olsun. Afiyet olsun.